Nedir kapı? Bir mekana girişi ya da çıkış sağlayan düzenek mi sadece? Mecazi kapılar yok mu hayatımızda? İnsanın içine açılan kapılar, sevgiliye açık bırakılanlar, çaresizce suratımıza kapanan kapılar. Kapıya dair aklıma ilk gelenler bunlar ve Tire'nin tarihe tanıklık eden, tarihe açılan kapıları.
Tire tarihin en farklı kentlerinden bir tanesi. Medeniyetler Beşiği deniyor Tire'ye. Şehri muazzam Tire deniyor. Böyle denmesinin altında çok sebep aramak lazım. Sadece Türklerin değil Rumların, bunun dışında Musevilerin yaşadığı bir kent. Böyle olunca da çok fazla kültür karışmış. Her bir kültür de kapılara yansımış. Hele bizimki gibi eski bir kentte oturuyorsanız, konaklar varsa, ataerkil de bir aile kültüründe yaşıyorsanız o zaman kapı kavramı çok daha önemli. Dedeler, anneanneler, babaanneler, birçok kişi iç içe yaşıyor. Dolayısıyla evin içinde birçok kapı, her kapının arkasında da ayrı bir hayat var. Onun için de ben hep kapıları Mevlana'nın eserine benzetiyorum. Sır içinde sır. Her kapının arkasında ayrı bir hayat, her kapının arkasında ayrı bir ışık. Tabii kapının bir de dışı var. Kapının dışında da bir hayat var. Kapının dışındaki hayat da oldukça renkli. Ve kapı hayatımıza o kadar çok yansımış ki dilimizin her anında, geleneklerde, göreneklerde kapıyı görmek mümkün. Düğünlerde, derneklerde bile kapıyla alakalı şeyler var. Tire'de gelin alındığı zaman, özellikle eski dönemlerde gelin kız evden içeri girerken kendi evinin kapısından ilk defa içeri gireceği zaman kapıya ayna tutulur, evi ışıklı olsun diye. Kapıdan içeri çeyiz götürülürken önce ekmekle tuz götürülür ki eve bereketli olsun diye. Kapıya yağ sürülür, kapıya bal sürülür, eli bereketli olsun diye. Sözü tatlı olsun diye. Tire'nin neredeyse bütün değerleri kapılara yansımış. Bu da çok ilginçtir. Tire'de pek çok değer var. Onlardan bir tanesi de çiçek. Karanfille çok ünlü bir kent burası. Karanfil üzerine yüzlerce maninin olduğu bir kent. Ve siz bu karanfil motiflerini Tireli işçilerin ellerinden kapılara geçtiğini görüyorsunuz. Yani sadece sözlü gelenekte değil, zanaat olarak da yansımış ve bunun en güzel yansımasını kapılar üzerinde görüyorsunuz. Her bir kapıda çiçek motifleri var, çiçek desenleri var. Bu çok ilginç bir özellik aslında. Kapıların tokmakları var. Tokmaklarındaki işaretler çok özel. O kapılardaki tokmaklarda yüzük varsa bu evde evli birinin oturduğunu anlıyorsunuz. Yüzük yoksa bekar diyoruz. Ve geçmişte kapı evde olup olmadığına dair de bir delalet. Kapının üzerine atılan düğümlerden insanlar Yorumlar yapıyorlarmış. Kapıya böyle hafif bir düğüm attıysan birazdan geleceğim anlamına geliyormuş. Biraz sıkıca bağladıysan uzun bir müddet yokum. Eğer iki tokmağı birbirine çok sıkı bağladıysan da ben uzun bir süre gelmeyeceğim, benim evime uğrama demek anlamındaymış. Tabii başka nesnelere bir anlam yüklenebilir miydi? Bir merdivene, bir duvara, bir pencereye. Olabilirdi ama herhalde kapının hem kanatlı olması, açılabilir bir nesne olması, açılması da, açılıp da bir dünyaya açılıyor hissi vermesinden dolayı kapıya muhtemelen böyle bir anlam yüklendi ve kapı tokmakları da onun işlevsel amacını bir kat daha arttırdı. Hatta öyle bir söz var ki diyorlar ki kapı tokmakları için kapı tokmağı kapının gerdanına koyulmuş bir kolye gibidir. Kapıyı hem süsler, kapı hakkında bize bir fikir verir. İçeride yaşayanların durumları hakkında bize fikir verir. Onun için de hem kapıların tokmakları hem de kapılar hem de kapıların üzerindeki desenler Tire için oldukça önemli.
Tire yaklaşık 5000 yıllık bir şehir. Bu 5000 yıllık şehrin elbette ki çok zengin, geriye dönük tarihi var. Burada Ermeniler bulunmuş. Burada Rumlar bulunmuş. Burada Museviler bulunmuş. Burada Anadolu Selçuklu Devleti ile veya Büyük Selçuklu Devleti'nin son dönemi Anadolu Selçuklularla Türkler girmişler buraya. Gelmişler buraya konmuşlar. Kondukları zaman ilk yıllarda işte Tire'nin orta kısmında bir yer var. Bugün şiş köftecilerin olduğu yer. O çevreye Cumhuriyet İlköğretim Okulu'nun arka sokaklarına yerleşmişler. Kendi inanç yapılarına ve aile yapılarına uygun o bölgede gruplaşmışlar ve kendilerine göre yapılar yapmışlar. Kendilerine göre yaptıkları yapılarda da kendi, yani bir ülkeden çıkarılıp başka bir ülkeye gelmesinin verdiği eziklikle kapılarını, pencerelerini hep demir aksamlarla kaplamışlar. Can güvenliği açısından yapmışlar bunu. Bulundukları toplum açısından yapmışlar. Mutlaka kavi, sağlam, işte camı çerçevesi hemen kırılmayacak veya kırılsa bile o demir oraya gelmek isteyene mani olacak güçte kapılar yapmışlar. Tabii bunu yaparken düz yapmamışlar. Kendilerine göre motifler, desenler koymuşlar. Mesela Rum kaptanmış adam. Hem Meryem Ana'yı koymuş beni korusun diye bir inancın neticesi. Hem de deniz çapasının Şeklini koymuş. Bir kısmında Hz. Musa'nın mührü olan altı köşeli yıldızı var. Hristiyanların evlerinde bizleri korusun düşüncesiyle melek resimleri olanlar var. Efendim, Kurtuluş Savaşı yıllarından sonra o işgalin acısını yaşamış olan millet, insanlar evlerinin kapılarını yaptırırken ay yıldız koymuşlar o sevgiyle, o eziklikle. Ulan onların var işte biz de ay yıldız koyalım diyerek hareketle ay yıldızları koymuşlar. Tabii kapılar tarihi olunca o tarih kapının yapıldığıyla ilgili genellikle gördüğünüz demir, sıcak demir yapılmış, dökme demirden yapılmış kapılar. Tarihi kapılar hep motifli, desenli. O motife ve o yapıya uygun tokmaklar konmuş. Konmasının sebebi adam mesela veya insan veya bayan geldi. İçeri duyurması lazım. Eline vurduğu zaman eli acıyacak. Onu çalacak bir şey lazım. Yani sesi duyuracak bir şey lazım. O yapıya uygun kapı tokmakları yapmışlar. Yalnız bir şey var. Bu kapı tokmaklarını yaparken ona da bir anlam vermişler. Bu insanoğlunun zevkini göstermesi bakımından enteresandır. Mesela el şeklinde yapmış. Böyle vuruyor. Çalıyor kapıyı. Vuruyorsunuz. Tak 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 tak. Efendim sonra Yunan ev, eski Rum evlerinde var. Genellikle Helen başı şeklinde kapı tokmakları var. Böyle saçlar örgülü. Onun böyle o alttan inen saç örgülerini birbirine bağlamışlar. O başında bandanasıyla Helen kızının kafası, altında onun şeysi, saç örgüsünün onunla çalıyorlar. Efendim, bazı evlerde kuş motifi var. Bu da müjde kuşu anlamına geçer. Yani bak müjde, sana misafir geldi anlamında. Kanatları açık kuş yapmışlar. Çalıyor. Tabii cereyan yok o zaman, elektrik akımı. Efendim zil yok. Dolayısıyla ama evdekine geldiğini duyurması lazım. Bir zaruretten tokmaklar icat edilmiş. Tabii kapının desenine, motifine, o evdekinin kültürüne, anlayışına, ekonomik gücüne bağlı olarak da çeşitli tokmaklar yapmışlar. O tokmaklar da orada. Kent Müzesi'nde hemen hemen birçoğu el şeklinde enteresan değişik tokmaklar görmüşsünüzdür. Var orada yani. Kapılar huzura açılır. Kapılar güzelliğe açılır. Kapılar saadete açılır. Kapılar evlerin gülen yüzleri olabilir. Ama kapılar hüzne açılır. Ama kapılar sıkıntıya açılabilir. Ama kapılar bazılarına açılmamak üzere kapanabilir. Önemli olan şu. Önemli olan Yaşadığınız çevrede yaşadığınız müddetçe etrafınızdaki insanlara açtığınız kapıların hep güzele, saadetlere, mutluluklara, gülen yüzlere açılması önemli. Madem ki bu işi yapıyorsunuz, buradan o zaman mesaj verelim. Açtığınız bütün kapılar hep güzelliklere ve gülen yüzlere açılsın diyelim. Sözümüzü de noktalayalım.